Merhaba arkadaşlar. Üstel fonksiyonu görmüştük. Üstel fonksiyonun grafiği ile devam ediyoruz. Aslında grafiğini biz ilk derste biraz biraz çizdik. Şimdi ona benzer şeyler yapacağız ve belli bir standart kalıba uydurmaya çalışacağız. Üstel fonksiyonun grafiği iki şekilde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Birincisi bu şekilde oluyor. İkincisi bu şekilde oluyor. Yani hani daha önce gösterdiğim için söylüyorum. Bu birinci grafik nasıl bir grafik? Azalan, değil mi? Azalan olduğunda üstel fonksiyon neydi? A 0 ile 1 arasındaydı ise fx eşittir a üzeri x fonksiyonu azalandır. Ve grafiği de bu şekildedir. Peki a 1'den büyük ise, bunu daha önce yaptığımız için hızlı geçiyorum. A 1'den büyük ise fx eşittir a üzeri x fonksiyonuna bakarsam, bu da nasıl bir fonksiyondu? Artan bir fonksiyondu. O zaman onun grafiği de sağdaki şekilde olacaktır. Ve şuralar ne? X 0 ikenki değerim ne? 1. Hani a üzeri 0 ya. A üzeri 0 da 1. Tam şu noktadaki değeri 1 olacaktır. Üstel fonksiyonun grafiği iki şekilde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Peki görüntü kümesinden bahsedersek biraz da. Sonuçta üstel fonksiyon neydi? R'den R artıya fx eşittir a üzeri x'ti. Ve ayrıca a dediğim şey Pozitif reel sayılardan biri çıkaracaktım değil mi? Bu benim üstel fonksiyonum. Peki görüntü kümesini önce fonksiyonun tanım ve değer kümesini hatırlayalım. Burası neydi? Tanım kümesi. Burası neydi? Değer kümesi. Şunlar yani F'de R ise veya F ile de gösterilir. Bu neydi? Görüntü kümesiydi. Hadi birkaç örnek çözelim. X bir reel sayı olmak üzere görüntü kümesini bulalım. Şimdi düşünüyorum. Benim fonksiyonum bu bir üstel fonksiyon. A üzeri x. Evet. Tamam. O zaman bunun görüntüsü yani 3 üzeri x'in aldığı değerler olmayacak mı? 3 üzeri x de ne olur? X bir reel sayı olmak üzere x eleman R ise 3 üzeri x elemandır. R artı olur. O zaman bunun görüntü kümesi R artıdır. Bir diğer şekilde düşünelim. 3 üzeri x nasıl bir fonksiyon? Evet, artan bir fonksiyon. Ve şöyle bir fonksiyon değil mi? Yani görüntülerine baktığımda şurayı taramıyor mu? Değil mi? O zaman görüntü kümem R artı olacaktır. Benzer bir örnek yapalım.
X bir reel sayı olmak üzere fx eşittir 3 üzeri x artı 4 artı 7 fonksiyonunun görüntü kümesini bulunuz desin bize. X bir reel sayıymış. 3 üzeri x artı 4 artı 7. Şöyle düşünmeyeceğiz mi? Olur mu bu? Olur. Yani fx dediğim şey 81 çarpı 3 üzeri x artı 7 olur. Şimdi sol tarafı yorumluyorum. 81 çarpı 3 üzeri x. 3 üzeri x'i az önce biz ne bulduk? Pozitif reel sayılar bulduk görüntülerini, değil mi? Onu 81 ile çarparsam yine pozitif reel sayılar çıkmaz mı? O zaman şurası ne? R artı. Ama ve lakin onun üstüne 7 eklersem ne olur? 7 ile sonsuz aralığı olacaktır. Yani pozitif reel sayıların en küçüğüne 7 eklediğimizi düşünürsek 7'den başlar değil mi? Ve 7 dahil olmaz. Son bir örnekle bitiriyorum. X bir reel sayı. F fonksiyonunun görüntü kümesini istiyor benden. O zaman 10 üzeri x eksi 1'li kısmı hiç ellemeyeceğim. Yani orası aslında ne? R artı değil mi? Hani orası üstel bir fonksiyon ya. Güzel. Ondan 8 çıkartırsam bu sefer eksi 8 ile sonsuz aralığı olacaktır. Tamam. Bu kalıbı anladık.
Şimdi üstel fonksiyon içeren sorulara bakalım. Birinci sorumuz bu. 27 üzeri 3x artı 5 eşittir 243 üzeri 12 ise x kaçtır? Aslında biz bunu üslü sayılarda belki çözdük. Belki de çözmedik. Bilmiyorum. Lakin üst tarafta x olduğu için artık bu bir üstel fonksiyon oldu, değil mi? Ama burada bir eşitlik söz konusu. O zaman şöyle düşüneceğim. 27 dediğim şey 3 üzeri 3 mü? Peki 243 ne? 3 üzeri 5 değil mi o da? Gerisi üstün üstü. Şunlar ne olacak? Çarpılacak. 3 üzeri 9x artı 15 3 üzeri 60 olacaktır. Tabanlar aynıysa eşitlik ne olurdu? Üstte de geçerdi. O zaman 9x artı 15 60 ise 9x dediğim şey 45 gelir. X dediğim şey buradan 5 olarak bulunur. X kaçtır diyordu? 5'miş. Tamam. Böyle bir soruyla karşılaşalım.
2 üzeri x'lerin ortak olduğunu görebildik mi? Ama nasıl ortak? Ona bakalım. Şimdi şurası 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 3 mü? Artı 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 1 artı 3 çarpı 2 üzeri x eşittir 104 mü? Şimdi elma armut hesabına dönüyorum. 2 üzeri x, 2 üzeri x, 2 üzeri x. O zaman burası 2 üzeri x parantezinde 8 artı 2 artı 3, o da eşittir 104 mü? Burası ne yaptı? 2 üzeri x çarpı 13 104 yaptı. Her tarafı 13'e bölelim. 104 bölü 13'ten 8 yapacaktır. Yani 2 üzeri x dediğim şey 8'miş. O zaman x dediğim şey ne olur? 3 olarak bulunur. Bir diğer sorumuza bakalım. 5 üzeri 2x artı 7 çarpı 25 üzeri x bölü 4 çarpı 5 üzeri x eşittir 1250 ise x kaçtır desin bize. Şimdi bunu da şöyle düşünelim. 5 üzeri 2x aslında şu mudur? 5 üzeri 2'nin x'inci kuvveti. Hani üstün üstü çarpılırdı ya oradan. Artı 7 çarpı 25 dediğim şey de 5 üzeri 2'nin x'inci kuvveti bölü 4 çarpı 5 üzeri x oldu. Bu ifadeyi düşünürsen şunlar ortak değil mi?
Şu kısımla şu kısım ortak değil mi? O zaman 7 tane elma, bir tane elma kaç tane elma yapar? Yani burası 8 çarpı 5 üzeri 2'nin x'inci kuvveti bölü 4 çarpı 5 üzeri x oldu. Burada gerekli sadeleştirmeyi yaparsam 8 ile 4'ü sadeleştirirsem yukarıda 2 kalır. Burası 2 çarpı 5 üzeri x'in karesi bölü 5 üzeri x olur. Yani üstün üstü ya, bunlar yer değiştirebiliyordu şu ikisi. O zaman buradan ne olur? Kare ile 5 üzeri x'in bir tanesi gider. Elimde 2 çarpı 5 üzeri x kalır. Bu da 2 çarpı 5 üzeri x dediğim şey 1250'ye eşitmiş. O zaman her tarafı 2'ye bölersem 5 üzeri x dediğim şey 625 gelmez mi? O zaman x dediğim şey buradan 4 olarak bulunur. Bir diğer sorumuza bakalım. Sorun bu. Şimdi sanki 7 üzeri x'ler ortak gelecek gibi görüyorum. Sanki. Bakalım bir çözmeye başlayalım. Şurası 7 üzeri x artı 1 dediğim şey 7 üzeri x çarpı 7 değil mi? Daha sonra şu çarpı 7 üzeri 2x eksi 3 7 üzeri 2x çarpı 7 üzeri eksi 3 değil mi? Daha sonra 49 dediğim şey 7'nin karesi 7 üzeri 2'nin eksi 4x artı 1. kuvveti değil mi?
Peki sağ taraf ne? 343. 7 ile bir alakası var mı diye düşünüyorum. Sanki 7'nin 3. kuvveti bana 343'ü verecek. O zaman şurası 7 üzeri eksi 3 olmaz mı? Yani 7 üzeri eksi 3'ün x artı 6. kuvveti olacaktır. Buradan sonra üslü sayı bilgisi 7 üzeri x çarpı 7 çarpı 7 üzeri x'in karesi çarpı 7 üzeri eksi 3 çarpı 7 üzeri eksi 8x eksi 8x artı 2 ya, onu da şöyle yazalım. Çarpı 7 üzeri 2 olarak yazalım. O da eşittir 7 üzeri eksi 3x eksi 18 olacaktır değil mi? Şimdi tabanlar hep aynı. 7 ya. Sol taraftan bakıyorum ne gelecek? X var. 2x var. Yani 3x oldu. Eksi 8x'ten 7 üzeri eksi 5x çarpı 7 üzeri, şöyle maviyle göstereyim. Şurada 1 var. Eksi 3 var. Ve 2 var. 1 eksi 3 2'nin toplamı 0. Yani 7 üzeri 0 oldu. Yani o da 1 demek. Eşittir 7 üzeri eksi 3x eksi 18 oldu. Bu zaten 1 demekti. Çizdim. Ne geldi? 7 üzeri eksi 5x 7 üzeri eksi 3x eksi 18 ise eksi 5x eşittir eksi 3x eksi 18 olur. 2x'i bu tarafa, 5x'i bu tarafa, eksi 18'i bu tarafa atarsam burada 2x kalır. 2x dediğim şey 18 gelir. X dediğim ifade 9 olarak bulunur arkadaşlar.
Sıralama sorusu. Daha logaritmayı bilmiyorum. Ama ve lakin hangi iki tam sayı arasında olabileceğinin yorumunu yapabilirim. Şöyle yapacağım. İlk şunun için konuşalım. 2 üzeri 5 kaç yapar? 32. 2 üzeri 6 64. 38 bu arada değil mi? O zaman x dediğim şey 5 ile 6 arasındaymış. Şimdi ikinciye geçtim. 3 üzeri y eşittir 50. Şimdi 50'ye yakın 3'ün kuvvetlerini düşünüyorum. 3 üzeri 3 olsa 27 olur. 3 üzeri 4 olsa 81 olur. O zaman 50 de bunların arasında olduğuna göre y dediğim şey 3 ile 4'ün arasında olacaktır. Şimdi geldim 5'e. 5 üzeri z eşittir 700 demiş. Şimdi şöyle bir yorum yapıyorum. 5 üzeri 4'e bakacağım. 5 üzeri 5'e bakacağım. 5 üzeri 4 neydi? 625 değil miydi? 5 üzeri 5 de 700'den büyük olacağını görebildik. Hani şu an hesaplamayayım. Siz de sınavda çıkarsa hesaplamak zorunda değilsiniz. Ama z'nin 5 ile 4 arasında olduğunu görebilmemiz lazım. O zaman sonuç olarak şu 3 eşitsizlik geldi. Şu üçünü şöyle alt alta yazarsam. En küçük burada y olmadı mı? Ondan sonra z, ondan sonra da x gelmedi mi? İşte sıraladık.
Son sorumuzla üstel fonksiyon içeren sorular bölümümüzü bitirip diğer ders logaritmaya geçelim. Şimdi 5 üzeri x eşittir 5 bölü 4. 5 üzeri y eşittir 2 bölü 125 ise x artı 2y eşittir soru işareti. Şimdi şöyle bir mantık yürüteceğim. X ile 2y'nin toplanması lazım. Ama x'e bakıyorum 5'in üstünde. Y'ye bakıyorum o da 5'in üstünde. Tabanlar aynıyken üstler toplanırdı diye bir şey aklıma geliyor. O zaman tabanlar aynı 5 5. Ben bunları bir çarpayım. Bir şeyler olur. 5 üzeri x çarpı 5 üzeri y'nin karesini alsam. Yani bu ifade şu olur mu? 5 üzeri x çarpı 5 üzeri 2y. Bu da 5 üzeri x artı 2y olur değil mi? Peki 5 üzeri x ne? 5 bölü 4. 5 üzeri y ne? 2 bölü 125. 2 bölü 125'i de şöyle yazalım. 5 üzeri 3. Bunun karesini alacağım değil mi? Eşittir diyorum. 5 bölü 4 çarpı 4 bölü 5 üzeri 6 olur. Bu da neye eşit olur? 5 üzeri eksi 5'e eşit olur. Şununla şu eşit değil mi zaten? Şimdi bunu yapacağım. 5 üzeri x artı 2y 5 üzeri eksi 5'e eşit olacak. Tabanlar aynı. O zaman ne olurdu? Üstler de aynı. X artı 2y dediğim şey eksi 5 bulunur. Benden ne istiyordu? X artı 2y istiyordu. O zaman cevabımız eksi 5 olacaktır arkadaşlar. Bir sonraki ders logaritma fonksiyonuyla devam edeceğiz. Üstel fonksiyon kısmını şimdilik bitirdik.